Masaya bırak Ömer.
Pişt. Çözsene oğlum.
<laughs> Gel sen çöz. Gel sen çöz. Nasıl çözeyim oğlum? Çok zor.
Zor değil mi?
Şşş. Aramızda konuşmayı bırakalım arkadaşlar. Evet çocuklar, bırakalım. Yaptığınız kadar artık. Oğulcan sen de ver kağıdını.
Görüşürüz hocam. Şişt, nasıl geçti lan?
Çok güzel geçti. Çok güzel ya, bayılırsın. Bir görsen kağıdı üf. Keşke matematik sorularını da çalışsaydık.
Sen iyi alıştın ha. Yakalanırız oğlum. Benim aklımda daha risksiz bir şey vardı aslında.
Ha. Ne yapacağız?
Sen kaç alırsın bu sınavda?
Kırk, otuz, yirmi öyle bir şey herhalde.
Ömer kaç alır?
Yüz, iki yüz, varsa üç yüz. Yani öyle çıkıyor.
Tamam. Şimdi bu sınavdan Ömercik otuz kırk alacak. Sen varsa iki yüz, üç yüz, üç yüz alacaksın. Ne dersin?
Nasıl olacak o?
Sınav kağıtlarında isimleri değiştireceğiz.
Ha, yok ya, o kadar da değil. Ben onun notuna muhtaç değilim.
Niye olmayacak oğlum? Niye olmayacak? Sen demiyor musun sürekli babam Ömer'i övüyor, beni övmüyor? Şu yeğeni bir düşük not alsın da görelim. Elif'in matematiği nasıl?
O da yani o kadar iyi değil.
Tamam. O zaman Elif'le Ömer'in kağıtlarını değiştiririz, tamam mı? Elif doksan yüz alır, Ömercik de otuz kırk alır.
Çok içime sinmiyor. Zaten bu aralar aramız da kötü.
Hayır oğlum, zaten Elif'le aranız kötüyse daha iyi olur. Kıyak olur yani.
Ben gece mesaisi de yapmak istemiyorum.
Gece mesaisi aslında zevkli de benim bu akşam işim var. O yüzden başka şekilde halledeceğiz bugün.